İçerisinde Ahi Enstitüsü'nü de barındıran Dünya Esnaf ve Sanatkarlar Derneği, Anadolu'nun Ahisiyiz, Dört Bir Koldan Türkiye'yiz projesi kapsamında Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan Üzümlü köyünde kaybolmakta olan mesleklerden birini gün yüzüne çıkardı. Anadolu'nun Ahisiyiz Dört Bir Koldan Türkiye projesi kapsamında Muğla Fethiye ilçesinde bulunan Yeşilüzümlü köyündeyiz.
Adım Yadigar Özdeş. on beş yaşından beri bu işleri yapıyorum. Dastar, üzümlü dastar dedikleri işi yapıyorum. Burada doğduk, büyüdük, iş yapıyoruz. İş işleyeceğiz diye bizim bir gezme şeyimiz yok ki, biz devamlı buradayız.
Gece gündüz yirmi dört saat ayrılmayız birbirimizden. Yatakta, yorganda, işte, aşkta. Hiç ayrılmadık. Ben eşime devamlı bütün hizmetleri yaparım.
on beş on altı yaşında da evlendim.
Aa.
Okula gittim, küçük evlendim. Burası eskitme modeli. Mesela iki üç gün. Burası beş on gün arasında. Bunlar iyi kabak çiçeklerim, bu modellerim.
Aile, kardeşlik, sevgi, saygı.
Anadolu'nun ahisiyiz.
Dört bir koldan.
Türkiye'yiz.
Artvinleri selam.